Merhaba arkadaşlar, ben Mesut Maskan. Tekrardan videoma hoş geldiniz. Geçen defa size Almanya iş arama vizesi ile ilgili video atmıştım. 3 haftanın içinde 260 kişi izlemiş. Benim için güzel bir gelişme çünkü ben profesyonel bir YouTuber değilim. Yani bunları da amatörce çekip atıyorum. Cep telefonu kamerasıyla. Ama ne yalan söyleyeyim, ülkem adına üzüldüm. Yani ne ara bu hale geldik de herkes ülkeden kaçmak istiyor. Yani gençleri de kınamıyorum, onlara da zor. Neyse, işin politik boyutuna girmeyeceğim. Şimdiki videomda ise bu iş arama vizesini Almanya'da bir iş bulduktan sonra oturma ve çalışma iznine nasıl çevirebilirsiniz? Şimdi öncelikle şu kısa notu geçeyim. İnternette çalışma ve oturum izniyle ilgili böyle bir bilgi kirliliği var. Hani öyle bir anlatılıyor ki sanki önce oturumu alacaksın, sonra bilmem gidip çalışma iznini alacaksın. Hayır, bunlar ikisi beraber eş zamanlı olarak yürütülüyor süreçleri. Yani zaten çalışma izni verildiğinde otomatikman oturum iznini almış oluyorsunuz. Şimdi neyse, gittiniz yabancılar dairesine. Yani hani evraklar dediğim gibi eyaletten eyalete değişebilir. Yani daireden daireye değişebilir. Ama 4 tane temel evrak var ki bunlar her dairede isteyecekler istisnasız sizden. Birincisi Anmeldung dedikleri ikametgah belgesi. Belediyeden başvurup alıyorsunuz. Zor bir evrak, alınması zor bir evrak değil. Hatta yani 10-15 dakikanın içinde alabiliyorsunuz. Ama önemli bir evrak. Yani atıyorum Berlin'den aldığınız Anmeldung'la, ikametgah belgesiyle Hamburg'da gidip bir yabancı dairesinde oturum iznine başvuramazsınız. İkincisi iş sözleşmesi. Hani orada gittiğinizde oradaki memur şöyle üstünkörü bir inceliyor. Yani ideal bir iş sözleşmesi 2 ila 3 sayfa arası olmak zorunda. Tüm detaylar belirtilmeli. Yani kaç saat çalışacak, hangi hakları var falan filan. Ne kadar maaş alacak, saatlik ücreti. Onlar belirtilmeli. Sonra Stellenbeschreibung diye bir form var. Onu işvereniniz doldurmak zorunda. İşte orada soruyorlar. Haftada kaç saat çalıştıracaksın? Hangi günle hangi gün arası? Kaç maaş vereceksin? Saatlik ücreti ne kadar olacak? Kaşeleyecek, imzalayacak işte işveren. Bir de en önemli sorulardan biri şu ki işte Mesut'un eşdeğeri birisini Avrupa Birliği ülkesinden veya Almanya'nın içinden Alman vatandaşı biri olarak ister misiniz?
Evet veya hayır diye işaretliyor. Eğer hayırsa cevabı o zaman belirtmek zorunda. Niye Mesut'un eşdeğerini Avrupa Birliği ülkesinden aramadınız veya bulamadınız? O zaman işte orada da atıyorum belirtiyor. Bilmem çok iyi Türkçesi var. Şu programı biliyor, bu programı biliyor. Şimdi 2018'den öncesine kadar gerçekten ispatlamak zorundaydı bu dediğini. Yani bakıyorlardı Mesut'un eşdeğerinde veya Ahmet'in, Mehmet'in eşdeğerinde Avrupa Birliği vatandaşı birisi var mı yok mu? Ama artık 2018'den sonra kanunlar gevşedi. Artık bu iş bir formalite olarak kaldı. Neyse onu şey yaptınız. Onu da doldurdunuz, verdiniz. Ona da bakıyor. Dördüncü evrakta oturum başvuru formu. Aynı vize başvuru formu gibi işte ne zaman doğdun, uyruğun ne, ikinci vatandaşlığın var mı falan filan. Neyse giriyorsunuz içeri. Önce oradaki memur bu dört evrağı inceliyor. Sonra diyor ki ben sizin iş sözleşmenizi ve Stellenbeschreibung'unuzu Alman Çalışma Bakanlığı olan Bundesagentur für Arbeit ya da halk dilinde Arbeitsamt'a ileteceğim. Yani bu basit bir, onlar işte onay verirse benim için de sorun değil. Oturumunuz otomatikman onaylanıp çıkmış olacak. Şimdi basit bir işlem gibi gözükse de çok uğraştırıyor. Yani sadece şu işlem 3 ay sürebiliyor. Ben 2 kere oturuma başvurdum. İkisinde de 3 aydan fazla sürdü istisnasız. Yani atıyorum evrağınızı aldı ya, direkt dosyanızı hemen aynı gün iletmiyor Arbeitsamt'a. Atıyorum bir hafta sonra, 3 hafta sonra, ne zaman canı isterse. Yani orada memurları 2-3 haftada bir sıkıştırmanıza fayda var. Mesela ben iki kere başıma geldi. Ya gidiyoruz diyoruz ki kardeşim nerede bu oturum izni? Ne oldu? Bir gelişme var mı? Ya siz oturun bekleyin, biz bir haber geldiğinde biz sizi çağıracağız falan filan, mail atacağız. Ya sonunda da ikisinde de dayanamadım, dedim ki kardeşim işverenim beni artık işten çıkaracak. O zaman itiraf ettiler. Biri dedi ki bir hafta sonra birinci oturum izninde dediler ki bir hafta sonra verdiler. İkinci oturum izninde de ise 3 hafta sonra iletmişler. Bu arada söyleyeyim, bu oturum izinleri de birbirinden farklı. Bir dahaki videolarda anlatacağım.
Yani atıyorum mesela sen gittin ayın birinde başvuru yaptın. Ayın 20'sinde iletildi. Ocağın 20'sinde senin dosyan Arbeitsamt'a iletildi. Diyor ki mesela ocağın 20'sinden itibaren 4 haftanın içinde Arbeitsamt senin dosyanı yanıtlamak zorunda. Yani cevap vermek zorunda. Olumlu veya olumsuz. Sahiden de öyle oldu. 4. haftanın sonunda ikisinde de bana mail geldi. Oturumunuz ve çalışma izniniz onaylanmıştır. Gelip alabilirsiniz diye. Bir de şöyle bir şey var. Hani şöyle bir bilgi kirliliği var. Hani sanıyorlar, insanlar öyle bir anlatıyor ki YouTube'da sanki tek oturum izni Blue Card. Yani en az 4000 euro maaşın olmak zorunda. Hayır. Normal oturum izni var. Çalışma izni, oturum izni var. Bir de Blue Card var. Yani bu ikisinin farkı ne biliyor musunuz? Sanki benle Ahmet veya X birisi ikimiz de İstanbul'dan Berlin'e uçacağız. Ama birimiz ekonomi klastan bilet almışız. Diğeri de first class'tan. Yani ikisi de Berlin'e yani ikisinde de Berlin'e uçuyorsun aynı saatte, aynı uçakla ama birinin koltukları daha rahat, bilmem yemek servisi daha iyi, birinde koltukları dar falan filan. İşte onda da mesela normal oturum izninde atıyorum 3 sene bir yere bağlı çalışmak zorundasın. 3 sene sonra süresiz oturuma başvurabiliyorsun. Yani zaten pasaportuna not düşüyorlar. Atıyorum Ahmet X firmasının 3 sene boyunca şu X firmasından başka bir yerde çalışamaz. En az 2 yıl bu firmada çalıştıktan sonra o branşta başka bir firmada çalışabilir. Öyle bir not düşüyorlar. Yani atıyorum ben gidip hem iç mimar olarak çalışayım hem de dönercilik yapayım eş zamanlı, olmuyor o işler. Öyle. Ama mesela Blue Card da aynı şekilde, mavi kart da aynı şekilde ama mavi kartın şöyle bir özelliği var. 1,5 sene sonra yanlış hatırlamıyorsam B1 düzeyde Almancan varsa direkt süresiz oturum iznine başvurup alabiliyorsun. Neyse söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videomda oturum izni alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini onları anlatacağım. Şimdi anlatacağım çok detay var ama videonun süresini uzatıp da sizi sıkmak istemiyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.